Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer izleyicilerim ve saygıdeğer dinleyicilerim. Bugün kısmetse Ayetü'l Kürsi'nin Türkçe açıklamalı mealini okuyacağız. Ayetü'l Kürsi Kur'an-ı Kerim'imizde Bakara Sûresi'nin iki yüz elli beşinci ayetidir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla okumamıza başlıyoruz. Estağfirullah. Allah Celle Celaluhu, ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Hay, lügatte diri, canlı manasına gelir. Allah'ın sıfatlarından olup devamlı var olan, kesintiye uğramayan, varlığı ezeli ve ebedi olan demektir. Kayyum ise bütün mahlukatın idaresini bizzat yürüten, hepsini hesaba çeken demektir. Estağfirullah. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. İzni olmadan O'nun katında kim şefaat edebilir? O, kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Ona hiçbir şey gizli kalmaz. Onun bildirdiklerinin dışında insanlar, onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi.
Bir açıklamamız ile devam ediyoruz. İçinde kürsi kelimesi geçtiği için bu ayete Ayetel Kürsi denilmiştir. Burada kürsi bildiğimiz taht manasında olmayıp Allah'ın şanına layık, mahiyetini ancak kendisinin bildiği bir varlıktır. Onun yüce sıfatlarını ve eşsiz kudretini anlatan bu ayetin azameti, onu okumanın büyük sevabı ve tesirleri hakkında hadisler vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Kur'an'da en büyük ayet Ayetül Kürsi'dir. Onu okuyana Allah bir melek gönderir. Onun hasenatını yazar. İçinde okunduğu evi şeytan otuz gün terk eder. O eve kırk gün sihir ve sihirbaz giremez. Ya Ali, bunu evladına, ailene ve komşularına öğret. Başka bir hadisi şerifte de günlerin önemlisi cuma, sözlerin üstünü Kur'an. Kur'an'ın en önemli suresi El-Bakara, Bakara'nın en büyük ayeti de Ayetül Kürsi'dir denilmiştir. Bu güzel ve hayırlı olan Allah kelamını dinlediğiniz için ve benimle takip ettiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Allah sizlerden ve hepimizden razı olsun. Hepimizi hidayete erdirsin inşallah. Kötülerin şerrinden, nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden bizleri korusun inşallah. Bizlere hem bu dünyada hem öbür dünya olan ahirette mutluluklar, saadetler nasip eylesin inşallah. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı dualarımızın kabulü için, bütün vefat etmiş insanlarımızın, kardeşlerimizin, akrabalarımızın, yakınlarımızın ruhu için El Fatiha.